Babaanne ve torunun mutfağına hoş geldiniz. Bugünkü menümüzde
Kıymalı börek yapacağız. Çok pratik, çok hafif, çok da yani zor bir iş değil. Önce 5 bardak unumuzu koyuyoruz arkadaşlar. Ortasını şöyle
açıyoruz.
Bir tatlı kaşığı tuz koydum. Tuzuna şöyle bir karıştırıyorum. Bir yemek kaşığı da sirke koyuyorum.
Sirke.
Ve 2 bardak su, azar azar suyu koyup yoğurmaya çalışacağım. Evet arkadaşlar, yoğuruyorum. Çok sert olmayacak, çok da yumuşak olmayacak. Ortalama bir hamur. Ve bu hamuru biz yoğurduktan sonra tezgaha alacağız. Tezgahta biraz daha yoğuracağız.
Arkadaşlar,
Sonra bunu dinlenmeye, bir saat dinlenmeye koyacağız. Vaktiniz varsa bir saat dinlenebilirsiniz. Vaktiniz yoksa yarım saatte olabilir.
evet arkadaşlar, biz bunu tezgahımızı biraz unladık. Ondan sonra hamurumuzu üstüne koyduk. Şimdi yoğuruyoruz.
Bunu kıvam, çok un atmıyorum. Elim yapışmayacak şekilde. Çok un atarsak sert olur. Böreğiniz yumuşak olmaz. Bir de arkadaşlar 5 bardak una 2 bardak su tam geldi. Ne başka un koydum, ne başka su koydum. Bunu hemen hemen böyle 10 dakika böyle yoğuracağım.
Yoğuruyoruz. Evet arkadaşlar, bizim hamurumuz şu anda kıvam aldı.
Şimdi bunu yuvarlayıp ağzını kapatacağım. Bu bir saat burada dinlenecek hamurumuz. Bu kadar. Bir saat sonra yapacağız.
Evet arkadaşlar, o zaman bir saat sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, biz hamurumuzu bir saat beklettik. Şimdi biraz biz toparladık.
Ortadan kesiyorum. 8 tane bezi yapacağız.
Şöyle unluyoruz masayı.
Biz bunun üstünü örtüp 20 dakika bekleteceğiz.
Ayırdık.
20 dakika değil.
Ayırdık arkadaşlar. Bir tane, ikisinden de 8 tane çıktı. Toplam 16.
Üstünü örtüyoruz. 20 dakika dinlenecek.
Evet arkadaşlar, o zaman 20 dakika sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, biz 20 dakika beklettik. Arkadaşlar ilk 8'ini ayırdık. İlk 8'ini de açacağız şimdi. Anneanne.
Evet, yuvarlak şekilde açıyoruz. Çok bak, çok güzel olmuş.
Arkadaşlar biz böyle o zaman yuvarlak yuvarlak açıp gelelim. Görüşürüz. Arkadaşlar anneannem bunların hepsini açtı 16'sında.
Şimdi üstlerini tereyağıyla yağlıyorum. Kullandığım tereyağı 150 gram tereyağı erittim. İsterseniz siz yarısında zeytinyağı, sıvı yağ kullanabilirsiniz. Ben yarısında onun 2 kaşık da üstüne aldım.
Evet arkadaşlar, biz bunu her birine de arkadaşlar süreceğiz, böyle kat kat yapacağız değil mi anneanne?
Evet. Evet.
Yavaş yavaş sürelim.
Her katına sürüyoruz.
Yani bu 8 katlı olacak. Ay 16 katlı olacak değil mi anneanne?
Evet. Kat kat börek olacak. İçi kıymalı.
Kıymayı da böyle koyacak mıyız?
Yok, kıyma işim değil.
Evet arkadaşlar, biz böyle böyle yapalım o zaman.
Evet arkadaşlar, anneannem şu anda ikisini de açtı. Ya, son yumurtaları da işte yumurta mıydı?
Yağları.
Tereyağlı yaptık arkadaşlar.
Üzerine sürdük. Vaktiniz varsa bir saat dinlensin. Vaktiniz yoksa yarım saat dinlense yetiyor.
Evet arkadaşlar, şimdi biz bunları bir saat dinlendireceğiz. Ondan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi biz
Yarım çay bardağı sıvı yağ koyduk.
koyuyoruz. Yanın
İki tane büyük orta boy soğanları
kavuruyoruz.
Robottan çektik. Onları da katıp kavuracağız birazcık.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda kavuruyoruz. Evet arkadaşlar, ondan sonra
Bir dakika dur. Evet, soğanlar biraz sotelendi. Şimdi kıymasını koyuyoruz. 350 gramlık kıymayı koyuyorum. Orta yağlı kıyma. Birazcık kavuracağız. Evet arkadaşlar. Böreğin bu içi. İçine bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı toz biber, bir çay kaşığı karabiber.
Arkadaşlar pul biber de katabilirsiniz, değil mi anneanne?
Evet, isteyen arzusuna göre pul da katabilir.
Ama
Evet arkadaşlar, şimdi hamurumuz dinlendi bir saat. Şimdi hamurumuzu güzelce elimizle hiç oklava, merdane falan yok. Elimizden böyle çekiştiriyoruz. Kıymalı börek yapacağız.
Arkadaşlar fark ettiyseniz o tereyağı da bakın kurumuş.
Evet, tereyağlı. Büyük tepsiye yapmıyorum. Orta boy tepsi, küçük tepsi daha iyi olur. Çünkü neden? Böreğiniz çok ince olur büyük tepside, iyi olmaz.
Arkadaşlar bir de
Benim tepsinin boyu bu kadar. Evet arkadaşlar.
bundan iki tepsi çıkıyor o zaman, değil mi?
Bu tepsi yarısını şimdi çektim. Büyüttüm. Arkadaşlar. Evet. Yarısını
Azıcık daha olsa tamam olacak anneanne.
böyle katlıyorum. Katlaması daha güzel olsun diye.
Daha kalın bir hamur olsun diye hem de.
Yağlamıyorum. Çünkü tereyağı koyduğum için yağa lüzum kalmadı. Kat kat olacak böreğimiz. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar. Şu anda biz iyicene buraya yerleştirdik.
Kıymasını şimdi içine koyacağım.
Evet arkadaşlar biz bunları kavurduk bu kıymayı. Şimdi içine koyuyoruz. Ay çok güzel koktu kıyma.
Elimle harcını yerleştiriyorum.
Ay çok acıktım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi de iyicene dağıtıyoruz.
Dibe götürmeyecek şekilde ortada bırakıyorum. Onu dibe kaydırmıyorum. Evet arkadaşlar, öbür hamuru da aynı yapacağım. Üstüne koyacağım.
Arkadaşlar şimdi bu hamuru da aynı şekilde yapacağız.
Arkadaşlar biz katlayıp da böyle açıyoruz burada. Çünkü biz tereyağı koyduğumuz için yapışma gibi durumlar olmayacak.
Bu kadar arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar biz tereyağımızı ısıttık. Yani şu anda sıvı bir yer. Bunu güzelce çıtır olsun diye sürüyoruz. Değil mi anneanne?
Evet. Yedire yedire.
Güzelce harmanlıyoruz.
Her tarafına yedire yedire.
Şöyle gördüğünüz gibi.
Bu yağ kafi gelir. Bu kadar. Evet. Arkadaşlar yapılışı bu. Yapmanızı tavsiye ederim. 180 derece fırına da birazdan göndereceğiz.
Arkadaşlar biz fırınımızı önceden ısıtacağız. Değil mi anneanne?
Evet. Bu kadar. 180 derece ayarladığımız, önceden ısıttığımız tepsimizi sürüyoruz.
Arkadaşlar bakın.
30 ve 40, 30 ve 30 35 40 dakika pişmesinden sonra çıkartacağız.
Evet arkadaşlar piştikten sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar bakın şu anda oldu. Biz şu anda arkadaşlar alıyoruz böreğimizi. Evet arkadaşlar bakın mis gibi bir börek oldu şöyle. Şuradan da gösterelim size.
Çıtırtısını da göstererek. Şu anda bak altı da iyi.
Çok güzel oldu. Altı da iyi pişmiş arkadaşlar. Bakın anlarsam üstüne bir dokun arkadaşlar ne kadar çıtır geliyor bakın.
Birazdan keseceğiz. Biraz dinlenmeye aldı.
Arkadaşlar bunu da söyleyelim. Tereyağı koyarsınız böreklerine falan. Çıtır olur ama yumurta koyarsınız o yumuşak olur.
Hı, tamam.
Yumuşak isteyenler yumurta koyabilir yani.
Tamam.
Ay arkadaşlar bakın çok güzel, ben şu an yemek için kendimi zor tutuyorum.
Birazdan bir dinlenmesini bekliyoruz değil mi?
Evet arkadaşlar biraz dinlensin, kabarıklığı da gitsin biraz. Değil mi anne?
Olursa keseceğiz.
Evet.
O zaman gösteririz.
Evet arkadaşlar o zaman görüşürüz.